Arkamdaki sokağın adı Eski Banka Sokağı. Çünkü o görmüş olduğunuz bina Senpiyer Han şu anda metruk vaziyette. Zamanında yani bin sekiz yüz altmış üçte İstanbul'da Osmanlı Bankası kurulduğunda işte bu binada başlıyorlar çalışmaya. Tabii bankacılık tarihini anlatmak bana düşmez. Ta bin sekiz yüz otuz sekiz o işte ilk İngilizlerle ticaret anlaşmasına kadar yolu var. Araları boşlukları yazarak da doldurur sonrasında. bin sekiz yüz doksan iki senesinde hemen şu aşağı sokakta, o zamanki adı Voyvoda Caddesi olan, şimdiki adı Bankalar Caddesi olan cadde üzerinde efendim e, ünlü mimar Alexandre Vallaury'nin yaptığı bir bina, mimarisini yaptığı muazzam bir binada devam ediyor çalışmaya Osmanlı Bankası. Şimdilerde Garanti Bankası'nın Salt Galata merkezi, sanat merkezi. Mutlaka gelin ziyaret edin. Müzesi de harika. İlk o işte kaymeler, efendim banknotlar, kasalar, e, hisse senetleri hepsini sergilemişler. Mutlaka gidin görün, tavsiye ederim.